Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden on dört Mayıs Pazar, yani seçim günündeyiz. Şimdi ben hızlı bir şekilde hazırlandım çünkü oy kullanmaya gideceğiz ve böyle <laughs> bugün de dün yeşildim, bugün de sarı sarı bir şeyler sürdüm. Bu arada paleti göstereceğim şimdi size. Yeni şeyler aldım biraz anneler günü indiriminden. Revelation Pro'nun bir tane far paletini aldım. Ama gerçekten öyle güzel pigmenti vesaire harika. Şöyle gösterebilirim. Ciddi anlamda çok güzel pigment veriyor. İçinde iki tane sim var. E, parıltılı olarak da üç tane far var. Onun dışında hepsi böyle çok cıvıl cıvıl renkler. Normalde far kullanmam ama böyle hoşuma gitmeye başladı. Bugün de böyle sarı sürdüm de biraz fazla olmuş. Bunu silerim az sonra biraz oy kullanmaya giderken. Ya şu an biraz gerginim. Bir hata yapmadan kullanabilecek miyim? O yüzden biraz şu an tedirginim. Neyse bir de şey aldım. Maybelline'in bu kapatıcısını aldım indirimden. Bu da gayet iyi bu arada. Sadece bir ton koyu almışım. Bugün oy kullandıktan sonra ne yapacağız, ne yiyeceğiz bilmiyorum ama birlikte çalışma programı oluşturup çalışırız. Evde olacağım çünkü. Bu şekilde. Aa, benimki? Orada mı? Ha, tamam. Ya ne kadar gergin bir şeymiş bu. Şimdi öyle diyorum. Herkese selamlar. Şimdi bugün normalde benim yarım gün izin günüm. Ee, o yüzden yani hedefim bir altı saat falan yarım gün olduğu için. Ee, T Y T denemesi çözmeyeceğim. Pazarları çözmüyorum çünkü A Y T ile başlıyorum. A Y T için de iki tane kaynak almıştım. Yeni başladım bunlara. üç dört beşin A Y T branş denemeleri. Fen'in de üçüncüsündeyim. Matematikte de ikincisindeyim. Daha yeni başladım dediğim gibi. Şöyle göstereyim. Bugün matematik iki ile e, fen üç çözeceğiz. E, zaten üç dört beş yani klasiğini biliyorsunuzdur. İkisi de iki bin yirmi üç e, yeni müfredata uygun hazırlanmış. Çözdükten sonra yorumlarımı paylaşırım zaten sizlerle de. E, ve bu videoda da çekilişi açıklayacağım bu arada. E, çünkü biraz çok aşırı ders çalışabildiğimiz bir video olmayacak. En azından çekiliş sonucunu koymuş olurum diye düşündüm. Şimdi ben hızlı bir şekilde buradan bir iki tane çözerek A Y T denemesini tamamlamaya gidiyorum.
Ardından hep kahrolan bir kul, varsa sözüme güven, beni anla.